Merhabalar, bugün sizlerle makrome iplikten yaprak yapacağız. Bu şekilde. Bu benim daha önce yapmış olduğum yaprak. Göstermek istiyorum sizlere. Şimdi bunun için gerekli olacak ilk şeyimiz tabii ki taranabilir makrome iplik. Daha sonra bir adet makas ve bir adet fırça. Herhangi bir fırça olabilir, fark etmiyor. İlk önce yaprağımızın büyüklüğüne göre, yapmak istediğimiz boyutuna göre ipimizi ikiye katlayıp katladığımız yerden kesiyoruz. Şu şekilde. Daha sonra kestiğimiz ipliklere yaprakların tüylerini yapmak için şu şekilde, ne kadar uzun olmasını istiyorsanız tüylerin. Ben daha öncesinde kesmiştim, size göstermek için bir tane örnek daha keseceğim. Cetvelle de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ölçü alarak yapıyorum. Koyuyorum. Koyduğum yerden bir adet daha kesiyorum. Bu şekilde. Kestiğimiz ipliklerimiz çifter çifter olacağı için, örneğin ben bu yaptığım yaprakta dokuz çiftle çalıştım. O yüzden on sekiz tane iplik kesmiş oluyorum. İlk başlarken bu ipi bu şekilde düzgün bir şekilde koyuyoruz. Daha sonra küçük kestiğimiz ipleri birbirinin ucu eşit olacak şekilde yere koyduğumuz ipin altına koyuyoruz. Birincisi altına. Diğerini yine aynı şekilde bıraktığımızda üstten bu şekilde içinden geçiriyoruz. Daha sonra alttaki ipin diğer iki ucunu da geçirdiğimiz üstteki ipin içinden geçirip sıkıyoruz. Tekrar yapalım. İkiye katladım. Uzun ipimin altına koydum. İskeletimin diyelim. İkiye katladım. Bunu da üstte, üstten, yani ipin altına koymadan üstten ilk ipin uçlarını içinden geçiriyorum. Daha sonra diğer ipin alttaki uçlarını da üstten geçiriyorum. Daha sonra sıkıyorum. Sıkarken de yine bu şekilde iterek çalışırsak daha sonrasında zorluk çekmeyeceğiz. Bu şekilde dokuz çifti tamamlıyoruz.
Sıkı sıkı yapıyorum ki hem çözülmesin hem de yaptığımız iş güzel olsun. İkiye katla, içinden geçir. Alt ipleri de diğerinin içinden geçir. Sık, it. Bu kadar. Hem yapması çok zevkli, hem de evdeysek ve bir şeyler üretmek istiyorsak, evimizi güzelleştirmek istiyorsak yapabileceğimiz en güzel işler arasında. Alttan geçir, altı üstten geçir. İt ve sık. Alttan geçir. İkiye katla. Ucunu altından geçir. Alt iki ucu da diğer yuvarlağın içinden geçir ve sık. Altına koyuyoruz. İçinden geçiriyoruz. Altından geçiriyoruz. Sık. Evet. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çiftimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Daha sonrasında yapacağımız işlemde herhangi bir tarak olabilir. Tarıyoruz.
Şu an yaprağımız bu şekilde bir görünüm kazanmış oldu. En son fazla iplerini, yani yaprak şeklinde olmayan fazla iplerini keserek düzeltebiliriz. Muhteşem.